YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün birçok konuyla ilgili olguları kısa kısa aktaracağım. Bugün yirmi sekiz Ekim, yarın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Yani Cumhuriyet'in ilan edildiği tarihin yüz birinci yıl dönümü. Bu hafta sinemalarda bir film gösterime girdi. yirmi beş Ekim'de gösterime girdi sinemalarda ve bir Cumhuriyet şarkısı diye Beşiktaş Kültür Merkezi tarafından organize edilmiş ama asıl Türkiye İş Bankası sponsor olmuş. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bin dokuz yüz otuz dört senesinde ilk operanın sahneye konması ile ilgili Özsoy Operası ile ilgili bir film ve Ahmet Adnan Saygun'la ilgili bilgiler aktarıyor. İzlemenizi öneririm. Gerçekten güzel çekilmiş bir Cumhuriyet ilk dönem filmi. Şimdi ikinci konu İzmir'in Kemalpaşa ilçesi. Bunun videosunu da izledim. Bir on yedi yaşında Betül Ç diye genç kız var. Ya da kızın yaşı açıkçası haberde yer almıyor ama on yedi yaşında Ç E D diye bir saldırgan var. Betül Ç diye bir genç kadın evden çıkmış, caddede yürüyor, ana caddede. Ve bu on yedi yaşındaki Ç E D saklandığı yerden kadının üstüne hamle yapıyor. Kadın da görünce kaçıyor zaten. Kadını birçok yerinden bıçaklamış. Kadın hastaneye kaldırılmış. Tedavi altına alınmış. Hani takıntılı komşu diye haber verilmiş. Ve İzmir'in Kemalpaşa ilçesi oldukça şirin, güzel de bir ilçedir. Bu ilçede meydana gelen bir olay. Burada benim dikkatimi çeken şey, yani kadına saldırıyor, bıçaklıyor, kaçıyor. Sonra Bornova'da babasının evine gitmiş. Orada da yakalanmış. Yani babasının evinin aranmayacağını mı düşünüyor? Bu nasıl bir zeka? Ama bu şahsa yaşı da küçük olduğu için on yedi yaşında az ceza çıkacak. Ciddi bir ceza çıkması lazım. Çünkü hani kanun beş yıl on beş yıl arası öngörüyorsa on beş yıl vermek lazım. Yaptığı eylem kameralarda da gözüküyor. İğrenç, yani kızın hayatta kalması gerçekten büyük bir şans. Burada dikkatimi çeken şey şu. Hava karanlık. Şimdi pazar günü saatler Avrupa'da bir saat daha geri alındı. Şu an Avrupa'nın işte İtalya falan o kısımda iki saat farkımız oldu. Yani onlar yedi diye kalktığında bizde dokuz olacak. Öyle olunca biz sabahın kör karanlığında işe gideceğiz, trafiğe çıkacağız. Başımıza her türlü felaket de gelebilir. Çünkü karanlıkta her türlü daha kötü oluyor güvenlik. Şimdi bu Türkiye Cumhuriyeti'nin hani bir kişi hep istiyor bu tür şeyleri. Türkiye'de saatler ileri geri alınmayacak. Hani bu çocuk oyuncağı mı diyor. Bir gün diyor işte yarın doçent olmayacak diyor. Bütün özlük hakları aynı, doktor öğretim üyesine çevriliyor. Bütün kadrolar, değişen hiçbir şey yok. Sürekli bir değerlendirmede bulunuyor, karar alıyor ve hiçbir kurulda karşı çıkamıyor. Herkes de bunu yerine getiriyor. Şimdi bu Sabahları çocuklar okula gidecek yedide, biz işe gideceğiz. Sabahın kör karanlığında o saatte araba sürmek zorundayız. Artık güvenlik dediğim gibi daha az. Yani karanlıkta insanın her türlü şeyi fark etmesi daha zor. Yani hep Türkiye dünyadan bir farklı. Eurovision şarkı yarışmasına gidilmeyecek deniyor. Gidilmiyor. Türkiye'de şarkı söyleyenler, sanat camiası böyle bir yarışmanın hazırlığından mahrum kalıyor. Yeni bestelerin çıkması önleniyor. Yani bu şekilde bir kişi karar veriyor. Herkes de mecburen uyguluyor ya da muhatap kalıyor ama ülkenin de gerçekten cılkı çıkmış vaziyette. Bugünkü haberlerden de bunları aktaracağım. Artı gerçekten hani insanlar lanet olsun burada yaşanır mı moduna gelmiş vaziyette. Yani benim çevremde ne kadar böyle hani vatanını çok seven kişi varsa artık çocuklarımız için hakikaten gergin dönemler gelmiş demeye başladılar. Gerçekten acı bir durum. Şimdi ikinci aktaracağım haber, dün aktarmıştım bu Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işte öğretmen buysa hani öğrenciden ne bekliyorsunuz diye üç olgu aktarmıştım. Bu olayın ayrıntıları ortaya çıkmış. Burada bir Ebru Küçük Taşdemir diye kırk beş yaşında kadın var. Ölecek. Öncesinde evlenmiş, iki çocuğu varmış. Sonra demek ki eşinden ayrılmış. Şu şahısla evlenmiş. üç yıllık bir evliliği var. Abdullah Küçük Taşdemir'le. O da kırk yedi yaşında. Yani yaş yaşına uygun, mesleği mesleğine uygun. O da öğretmen. Sonra işte boşanma davası süreci olmuş. Yani ilk üç yıl içinde boşanma davası süreci olmuş. Ondan vazgeçmişler. Artı ihbarda bulunmuş beni öldürecek falan diye de. Sonradan da gerçekten öldürüyor. Ve diyor ki işte diyor tartıştık diyor. Özel derse gidiyordu öğretmen. Dün ayrıntılarını verdim. Kadın öğretmen. O sitenin önünde öldürmüştü bıçakla. on sekiz bıçak darbesiyle. İşte diyor hani tartıştık. Orada babasından kalan mirası kabul etmemişti. Babasından kalan mirastan sana ne? Yani miras zaten şahsa kalır. Aileye kalmaz. Bir miras da kaldıysa kadına kaldı, babasından kalacağı için. Adamın burada bir söz hakkı yok. Yani evlilik içinde edinilen mallar ortak ama miraslar hariç. Şimdi burada mirası almadı diyor. Sana ne? Demek ki kadın şundan almadı. Hani boşanırsak bu hak iddia eder. Çünkü nakit para falansa yarısını alırım falan diyecek diye demek ki üstüne almak istemedi. Artı diyor benden boşanmak istiyordu. Ben boşanmak istemiyordum. Yani şöyle olmuş. Hep videolarımda aktarıyorum. Türkiye'de kadınlar evliliği çok önemsiyor. Hani bir an evvel evlenmeyi hem anne baba evinden çıkmak için hem de bir anladığım kadarıyla meşruiyet olarak değerlendiriyorlar. Yani birey olma olarak değerlendiriyorlar. Bence yanlış yapıyorlar. Çünkü anne babanın kızlarına sahip çıkması daha uygun bir şey. Erken evlilik iyi bir şey değil. Ama bu kadın mesela işte artık evlenmiş, ayrılmış, çocuklu. Bu kadın için demiyorum ama birazdan aktaracağım örnek için onu söyleyeceğim.
Şimdi burada hani evli olayım, işte bir hayat arkadaşım olsun dedi belki de. Mesleği mesleğine uygun, yaşı yaşına uygun. Biri kırk beş, biri kırk yedi yaşında, işte ikisi de öğretmen falan. Ama adam bela çıkmış. Yani daha ilk üç yıl içinde kadın boşanmaya yeltenmiş. Beni öldürecek diye bildirimde bulunmuş. Sonrasında nitekim de öldürmüş. Sonra savunması da şu, babasından kalan mirası almadı. Yani sana ne, alır almaz seninle konunun alakası ne? Zaten iki tane çocuğu var. Onların hakkına geçecek bunlar. Gerçekten hani öğretmeni bu olan ülkeden, öğrenciden ne bekliyorsunuz? Onun da örneklerini vereceğim. Yani gerçekten kadın cinayeti konusunda ülke çok aşırı olgu yaşar hale geldi. Bir tane de Bursa'da var. Atilla Ç diye elli dokuz yaşında bir adam. Karısı var. İki çocukları var. O da diş doktoru Yasemin Çetin Uludağ. elli iki yaşında o da. Kadın işte boşanmaya yeltendi, evi ayırmış anladığım kadarıyla çocuklarıyla birlikte kalırken adam da ateş silahla geliyor ve kadını vurup öldürüyor. Yani gerçekten kadın cinayetleri çok yoğun. Artı dün için bir de trafik kazası olguları var. Üstünde durmak istediğim. Hani trafik kazalarında otopsi yapılması gerekir mi? Evet gerekir. Çünkü mahkemeler bize şunları sorar. İşte sürücü müydü? Emniyet kemeri takılı mıydı? Ya da arabada birden fazla kişi öldüyse kim öldü? Bunlar miras açısından falan çok önemli. Bu tür olaylar için mutlaka otopsi işlemleri gerekir ve yapılır. Malatya Yeşilyurt'ta bir otomobille pick-up çarpışmış kafa kafaya. üç ölü dört yaralı varmış. Burada otopsi işlemleri yapılmış. Artı bir tane on yedi gün yoğun bakım tedavisi gören Şerife Mercan Dağı varmış. Yolun karşısında geçmeye çalışan, sanırım Gaziantep'te özel bir hastanede çalışıyormuş ve yirmi bir yaşında motosiklet çarpmış. Yani motosiklet ne kadar hızlı geliyor ki bir yayaya çarpıyor. Yaya ondan sonra on yedi gün yoğun bakımda kalıyor ve sonra hayatını yitiriyor. Olay işte on Ekim'de olmuş. on yedi gün sonra da hayatını yitirmiş. Bugünkü basın yayın organlarında var. Yani motosikletler de gerçekten oldukça tehlikeli. Bir başka ölümlü trafik kazası da Ankara Mamak'ta olmuş gece yarısı. dört ölü var bunda da. Güney Topraktaş otuz yedi yaşında, Yiğitcan Kayı yirmi dokuz yaşında, Ezgi Yaman otuz altı yaşında, Sevgi Eker yirmi dokuz yaşında. Piknikten dönen bu birim, bir de yaralı var. Trafik tabelasına çarpmış ve gerçekten araba perişan vaziyette. dört kişinin ölmesi şaşırttı. Çünkü bir trafik talebesi, bir trafik tabelasına çarpıp da bu kadar insanın ölmesi de gerçekten şaşırtıcı. Bunlar da trafik kazaları ve dediğim gibi bunlar hep otopsi işlemine maruz bırakılır. Çünkü ilerleyen hukuki süreçte birçok soru söz konusu oluyor. Bunların cevabını verebilmek için otopsi gereken bir şey.
Diğer bir olgu Iğdır'da Hazar diye bir çocuk iki yaşında evde yalnızken ev yanmış ve sonrasında çocuğun işte yanmış cesedine ulaşılmış. Çocuk evde yalnızmış. iki yaşında çocuk evde niye yalnız kalır? Bir, yeni bir narin olayı mı? İki, çünkü sonuç itibariyle çocuğu öldürüp evi yakıp işte delili ortadan kaldırmaya çalışmış da olabilirler. Şu an için işte hani evdeki diğer kişiler neredeydi bilgisi basın yayın organlarında yok. Ama bu da oldukça hani iki yaşında çocuğun evde kalmasıyla ilgili pis bir olgu. Şimdi benim bugün asıl üstünde durmak istediğim olgu Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde tıbbi uygulama hatası iddiası sonucu öldüğü iddia edilen bir kadın. Şimdi olayları tek tek derinlemesine inceleyince Türkiye'de hani birçok şeyin yanlış gittiğini, kötü gittiğini görüyoruz. Şimdi bir tane kadın var. Fatma Işık ve sedef hastasıymış. Ve yirmi yedi yaşında, yirmi yıldır da hastaymış. Yani küçükken yedi yaşında tanısı konmuş. Yozgat'tan gelmiş ablasının yanına. Artık tatile mi geldi yoksa eşinden kaçtı mı falan vesaire o bilgi yok. Burada kardeşinin yani ablasının yanında bulunurken otuz Eylül'de halsizlik, baş dönmesi oluyor. Ve Mustafa Kemal Paşa Devlet Hastanesi'ne gidiyorlar. İşte onlar da demiş ki ilaç falan verip hani Uludağ Tıp'a gidin, hani durumunuz daha Uludağ Tıplık, daha ileri bir seviye demiş. O da eve gitmiş. on dört Ekim'e dek evde ilaçlar içmiş, dinlenmiş. Kötüleşince de tekrar Mustafa Kemal Paşa Devlet Hastanesi'ne gitmiş. Sonrasında Uludağ Tıp'a bu sefer onlar sevk etmiş. Muhtemelen ambulansla. altı gün kırmızı alan dediğimiz acil servisin işte birimleri var. Yeşil, sarı, kırmızı diye. Kırmızı en riskli hastaların olduğu. Burada tedavi görmüş. Yoğun bakımda anladığım kadarıyla yer yokmuş. Bursa'da da hani yoğun bakım yatağı bulamamışlar ve özel bir hastaneyi bulmuşlar en sonunda. Oraya sevk edilmiş yirmi Ekim'de ve yirmi iki Ekim'de de hayatını kaybetmiş. İşte ablası diyor ki hani yoğun bakıma sevk edilirken kötü, durumu o kadar kötü değildi ve gülüyor, oynuyor, hani sohbet edebiliyordu ama iki günde yoğun bakımda ölümüne sebebiyet verdiler diye. Hastanede bir açıklama yapmış. Enfeksiyon, böbrek yetmezliği ve kalp durması sonucu hayatını yitirdi şeklinde. Şimdi tabii otopsi işlemi yapıldı mı bu bir. Otopsi mutlaka yapılmak zorunda. Yapılmadıysa bu ailenin aleyhine. İkincisi, otopsi yapıldıysa savcılığa suç duyurusunda bulunmuşlar. Savcılar bir görevsizlik ya da yetkisizlik diye bir karar var. Onu verecek. Dosya Ankara'ya Mesleki Sorumluluk Kurulu'na gidecek. yedi kişilik bir heyet. Onlar eğer, eğer burada evet hata var derlerse o zaman yargılama izni verecek. Savcılık o zaman iddianame hazırlayacak. Tazminat davası açabilirler. Hastaneyi Sağlık Müdürlüğü'ne şikayet edebilirler. Artı ilgili hekimler tabip odasına şikayet edilebilir. Bir de kamu hastanesi olsaydı ki özel hastane burası, Başhekimlik, dekanlık gibi yerlere şikayet edebilirlerdi. Ama bu olayda otopsi kritik bir. Otopsi yapılmadıysa ailenin büyük bir hak kaybı söz konusu olacak. İkincisi Mesleki Sorumluluk Kurulu'ndan ne karar geleceği, işte o yedi kişilik heyet tarafından geldikten sonra savcılık bir işlem yapabilecek. Ama buradaki sıkıntı şu, birkaç tane benim dikkatimi çeken şey var. Birincisi, bir çocuklu bir kadınmış bu ve çocuğu da on iki yaşında, yani on beş yaşında evlenmiş. Hani demin dediğim olgu bu. Yani bu kadar erken evlenmenin gayesi nedir? Niye böyle aileler davranıyor? Bu acı bir nokta bir. İkincisi, Mustafa Kemal Paşa Devlet Hastanesi Uludağ Tıp'a sevk ediyor ilk etapta, hani oraya git. Neyi yapamıyor da Uludağ Tıp'tan onu bekliyor? Yani ben çok gördüm. Kendim Zonguldak Devrek'te Müfettişler Köyü'nde zorunlu hizmet yaparken Zonguldak'ta çok büyük hastaneler vardı. İşte Taş Kömürü'nün hastanesi vardı. S S K Hastanesi. Kocaman. Çünkü taş kömürü işletmeleri Türkiye'nin en büyük işletmeleriydi. İşte o zamanlar Zonguldak'ta Bülent Ecevit Üniversitesi, onun tıp fakültesi yoktu. Hastalar Ankara'ya sevk edilirdi. İşte iki buçuk üç saat, dört saatlik bir yol ve yolda ölürlerdi. Hep derdim ki niye sevk ediyorsunuz ki? Yani hastanede neyi yapamıyorsunuz da Ankara'daki yerden bunu bekliyorsunuz falan. Böyle yolda hayatını yitiren bir sürü insan. Burada da Mustafa Kemal Paşa Devlet Hastanesi'nde neyi gerçekleştiremediler de Uludağ Tıp'tan bunu bekliyorlar. Uludağ Tıp'ta da gördüğünüz gibi yatak yok. O da işte özel hastaneye sevk ediyor. Özel hastane dediğimizde tam yeni doğan çetesi mevzu. Yani kamudaki hastaların bir şekilde özel sektöre devredilmesi, oradan gelecek ücretin de özel sektöre ödenmesi. Bunlar hep Mehmet Müezzinoğlu, eski Sağlık Bakanı ve Fahrettin Koca, eski Sağlık Bakanı. Bunlar e, özel hastane işletmecisi olduğu için bunların e, işin içinde yer aldığı yaklaşımlar, motivasyonlar ve düzenlemeler. Şimdiki Sağlık Bakanlığı, Sağlık Bakanı da işte gerekeni yapıyorum falan diyor ama sekiz yıl İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü yapmış. O da olayların her şeyin içinde farkında. O da hani hiçbir şey çıtını çıkarmamış. Hatta o kapatılan hastanelerden birinin işte yöneticisiyle fotoğrafı var gülü oynaya. O nedenle ülkenin her yerinde çivi çıkık. Bundan zararı herkes görüyor. Ama hep dediğim gibi kötü günler bitti. Daha kötü günler yolda ve bunlar daha iyi günlerimiz şeklinde benim de bir inanışım var maalesef.